Hoş geldiniz arkadaşlar, sefa getirdiniz. Şimdi çok kuvvetli bir geri çevirme, yakma, yok etme, gebertme işlemi yapacağım. Kimi gebertiyoruz? Bize kötülük yapanları. Maalesef yapmasaydılar, uğraşmasaydılar, nazar etmeseydiler, kötülük etmeseydiler. Vallahi bizle uğraşsınlar. Artık yeter diyorum. Ve ceza vereceğim şimdi benle uğraşana, bizle uğraşana. Bismillahirrahmanirrahim. Toplanın. Canlı yayında olan herkesin üzerinde olan negatifleri arındıracağım. Canlı yayından sonra izleseniz bile faydası olacak. Ama ama burada isimlerinizi canlıda anacağım. Ee, canlıdan sonra fayda gören olursa yorumlarda bana yazsın ki evet canlıdan sonra da ateşler içinde yakacağım. Yumurtada hayat başlar, yumurtada hayat biter. Yumurtayla geberteceğim onları. Öncelikle yumurtanın üzerine tılsımlarımı çiziyorum. Ve bana yaptıkları kötülüklerin on katı kendilerine geri dönsün niyetini ediyorum. Sizin eğer bir düşmanınız varsa, uğraşan varsa, zarar vermek isteyen varsa onların da üzerlerine geri döküyoruz. Lanetimizi, negatifimizi, gözyaşımızı, hüsranımızı, uğursuzluğumuzu, nazarımızı, ne nazar varsa üzerimizde kendilerine geri çeviriyoruz. Evet, e, tılsımları gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü derin şaman işlemi bu. E, öğretemem bunları size. Bunu ancak ve ancak icazetli insanlar yapabilir. Kendi icazetlerimi öğreteceğim, şimdi değil. altı ay bir süre var. Tam böyle güveneyim. Tam böyle içim ısınsın. Anlayayım ki kötülük yapmazlar. Çünkü bununla çok ağır e, çok ağır zarar verebilirler düşmana. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bizim üzerimizde, bizim hanemize Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle kendi üzerim için yakacağım, kıracağım, sonra sizin için. Çünkü ben güçlü olmazsam, gördüğünüz gibi tılsımladım. Bakın tılsımlıyorum. Ama tılsımları gösteremiyorum size. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl ki hayat yumurtayla başlar, o şekilde de yumurtayla yok olur.
Bize kötülük yapan, kötülük dileyen herkesin bize yaptığı kötülüklerini iade ediyoruz. Göz yapanın gözü çıksın. Büyü yapanın kendisine büyü çevrilsin diyorum. Ve Allah'ımı çağırıyorum, onun görevlilerini. Mayer isminin görevlilerini çağırıyorum ve niyet ediyorum. Niyet ediyorum ki üzerimizde olan negatifler bu ateşte yansın, yok olsun. İnanıyorum ki Allah'ım ve bizim yaratan Allah bize yardımcı olacak. Odanı yakmamak şartıyla ne kötülükler yapıldıysa bugüne kadar göz, nazar, kötü niyet, söylenen her beddua kendilerine geri çevrilsin. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtayla başlayan bir dünyamızda, hayatımızda bak bak nasıl kuvvetli negatifler varsa hemen söndü. Bismillahirrahmanirrahim. Ateşler içinde sıkıntımızı ateşlerle temizleyip atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerimizde olan negatifler, benim, sizin, beni sevenlerin üzerinde olan negatifleri bu ateşte yakacağım. Yumurtayla başlıyor bir hayat, yeni bir hayata başlayacağız. Ama bu yumurta nasıl yanacaksa o şekilde düşmanlarımız yanacak, yok olacak. Üzerimizde olan negatifler bu yumurtayla beraber yanıp yok olup onlara gidecek. Nasıl ki bu yumurtanı yakacağım, o şekilde de bizim üzerimizde olan negatifler yanacak, yok olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ve onun görevli varlıklarını Gikasios, Mintareos, Ikos, Yares çağırıyorum sizleri. Yares, Mintakos, Yares çağırıyorum sizleri. Bugünden itibaren kim benimle uğraşırsa, kim bana zarar verirse, bakın yumurtaya bakın, kendiliğinden pişiyor orada. Bakın Bismillahirrahmanirrahim. Gigasios, Mares, Yares, Mikasios, Mares, Yares. Bundan sonra hayat ve kaderimize hükmedip nazar eden, büyü yapan kim varsa hepsini bu ateşte yakıyorum. Hepsini bu ateşte yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gasios, Mares, Yares. Hepsini bu ateşte yakıyorum. Hepsini bu ateşte yakacağım. Kim ki bize anne karnından bu yana negatif gönderdiyse, kötülük yaptıysa, büyü yaptıysa, nazar ettiyse, işimize, gücümüze, hanemize, Zarar verdiyse bu ateşte yansın. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerimizde olan bütün negatifler bu yumurtayla yansın, yok olsun, gitsin. Ateşe bakın arkadaşlar. Ateşe bakın. Kimin üzerinde negatif varsa yansın, yok olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ateşe bakıyorsunuz. Yumurta yanmaya başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerimizde olan bütün negatifler bu ateşle yansın. Koku gelecek size. Gikasios, Mares, Yares, Mares, Yares, Manderes, Mares, Manderes. Bize gelin yardım edin. Kim ki bizimle uğraşıyorsa hanemize, kimse benimle uğraşıyorsa haneme, yuvama, ateş sokmaya çalışıyorsa, canıma, malıma, varıma, çoluğuma, çocuğuma, eşime, etrafıma negatif yapıyorsa bu ateşte yanacak. Bu ateşte yanıp kül olacak. Bu ateşte yanacak, kül olacak. Küllerinden savrulup yok olacak. Bismillah. Kan gibi, kandan geliyor hayat, kanda bitiyor hayat. Bu kan gibi hayatları gün yüzü görmesin. Kıpkırmızı olsun, bizim üzerimizde olan negatifler yok olsun, kendilerine geri gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve onun meleklerini çağırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Bugünden itibaren bize kötülük yapan herkesin Allah bildiği gibi yapsın. Allah'a havale ediyorum. Allah'a havale ediyorum. Ve nasıl ki kötü nazar varsa üzerimizde kötü nazarı yakıyorum. Kötü nazarı yakıyorum. Kötü nazarı yakıyorum ve kendilerine geri çeviriyorum. Kendilerine geri çeviriyorum. Kendilerine geri çeviriyorum. Kötü gözü, nazarı kendilerine geri çeviriyorum. Kendilerine geri çeviriyorum. Kendilerine geri çeviriyorum. Nazarı, gözü, bedduanı, laneti, kötü gözü, pis düşünceni, hakkımızda yapılan negatif konuşmanı, düşünceni bile kendi ayaklarında sarılsın, kendi boyunlarına dolansın niyetine ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerimizden, hanemizden bütün negatifleri alıp kendilerine geri çeviriyorum. Bütün negatifleri alıyorum, kendilerine geri çeviriyorum. Kendilerine geri çeviriyorum. Bugünden itibaren bizlere göz, nazar, beddua ne yapılırsa kendilerini geri çeviriyorum. Nasıl ki bu yumurtayla hayat başlıyorsa ve yumurtada hayat yok oluyorsa öyle de bize yapılan negatifler bu yumurtada yansın, yok olsun.
Bu yumurta da yansın, yok olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ateşe bakın arkadaşlar. Ateşe bakın. İçinizde olan büyü, musallat, lanet, kötü niyet, nazar ne varsa hepsini bu ateşte yakıyorum. Dikkatlice dinleyin. Melekleri çağırıyorum. Meleklerimiz, hüddamlarımız gelsinler. Üzerinizde olan negatifi bu ateşle yakıp yok ediyorum. Midenizde, karnınızda, canınızda, saçınızda, başınızda, alnınızda, ah, boynunuzun arkasında, ayaklarınızın ucunda ne negatif varsa yakıp yok etme niyetine ediyorum. Yakıyorum, yok ediyorum, yakıyorum, yok ediyorum, yakıyorum, yok ediyorum. Yakıyorum, yok ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yansın, yok olsun. Negatiflerimiz yansın, yok olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yansın, yok olsun niyetini ediyorum. İnşallah bugünden itibaren üzerinizde olan bütün negatifler bu ateşte yansın, yok olsun. Başınızda, gözünüzde, elinizde, ayağınızda, nefesinizde, karnınızda, benim danışanlarımın, beni sevenleri, beni takip edenlerin üzerinde olan negatifleri yakıp bu ateşte yok ediyorum. Mayer isminin gücüyle, Mayer isminin hükmüyle, Mayer isminin görevlileriyle, bütün üzerimizde olanın gözü, nazarı, negatifi, zamansız hastalığı, ölümü, her ne varsa negatif hepsini bu ateşte yakıyorum, yok ediyorum, yakıyorum, yok ediyorum. Üzerinizde olan bütün negatifleri yakıyorum, yok ediyorum. Nasıl ki burada bu yumurta yanıyorsa o şekilde de pislik büyüler yansın. Kötülerin kötü niyeti yansın. Yansın, yok olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve başlıyoruz yakmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Negatifleriniz yansın, yok olsun. Yansın, yok olsun. Pislikler yansın, yok olsun. Büyü, musallat, lanet ne varsa hepsi yansın, yok olsun. Nasıl ki bu ateşte yumurta yanıyorsa o şekilde de sizin üzerinizde olan pislikler, büyüler, nazarlar, kendi üzerimde olan büyü nazar yansın, yok olsun. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Ateşin içinde, yumurtanın içinde bir şey görüyor musunuz? Ben yanan bir surat görüyorum. Sizler ne görüyorsunuz? Lanet, kötü niyet, uğursuzluk, parasızlık, pulsuzluk, ne varsa, dedikodu, ağırlık ne varsa yansın, yok olsun. Yansın, yok olsun.
İçimizde, midemizde, elimizde, yüzümüzde, boynumuzda, evimizde, hanemizde, bedenimizde, canımızda, yuvamızda, çoluğumuzda, çocuğumuzda, eşimizde, malımızda, mülkümüzde ne varsa hepsi bu ateşte yansın, yok olsun. Bütün negatifler yansın bu ateşin gücüyle, otların şifasıyla. Şifa gelsin, hanemize uğur ve bereket gelsin. Evi olmayanların evi olsun, çocuğu olmayanların çocuğu olsun, yuvası olmayanların yuvası olsun, işi olmayanların işi olsun. Canımızda güç olsun, sağlık olsun, mutluluk olsun. Negatifler, bütün uğursuzluklar ateşte yansın. Ateşte yansın, yok olsun. Bu ateşte yansın, yok olsun. Bu ateşte yansın, yok olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ateşte yansın. Ne görüyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? Yorumlara nasıl olduğunuzu lütfen yazar mısınız? Ateşte gördüğünüzü hepsini yazın. Borçlardan kurtulsunlar. Evet arkadaşlar, borçlardan kurtulsunlar. Hastalıklardan kurtulsunlar. Bu videonu izleyen herkes şifa bulsun. Yolu bahtı açılsın. İşi yolunda gitsin. Uğursuzluklardan kurtulsun. Ne derdi tasası varsa bu ateşte yakıyorum, yok ediyorum. Yakıyorum, yok ediyorum. Nasıl ki bu ateş yanıyor ve küle dönüyor, o şekilde sıkıntımız da yansın, küle dönsün diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri, görevlileri, hüddamlarını çağırıyorum. Otların şifası sizlere gitsin. Sizin evinizde yakmış gibi kokusu etrafa yayılsın. Haneniz temizlensin. Nazardan, gözden, bedduadan, büyüden temizlensin, arınsın. Otların şifası evinize gitsin, hanenize gitsin.
Hepiniz ama hepiniz bir tez zamanda şifa bulun. Ne derdiniz varsa, ne tasanız varsa hepsi bu ateşte yansın, yok olsun. Her sıkıntınız bu ateşte yansın, yok olsun. Hafifleyin, arının, temizlenin. Bütün negatiflerden arının, temizlenin niyetini ediyorum. Ve sizleri Allah'ın izniyle, meleklerin, hüddamların yardımıyla güçlenmek ve her zaman güçlü olmaya davet ediyorum. Güçlü olun, güçlü olun, güçlenin, size bir güç gelsin ki o gücü de ben Allah ve onun meleklerinden alıyorum. Ve inanıyorum ki bugünden itibaren arınıp temizleneceksiniz, şifa bulacaksınız. Şifa bulacaksınız. Arkadaşlar beğenileri görmüyorum. Beğenileri görmüyorum. Nerede beğeniler acaba? Çok mu daldınız ateşe? Çok mu uydunuz? Beni mi unuttunuz? Bana da dua edin. Dualarınızda bulunalım. Beğendinizse beğeni atmayı da hiç katiyen unutmayın. Sizin için yapıyorum. İşimi gücümü bırakıyorum. Kendi alemi, hanemi temizliyorum. Sizi de kendi alem gibi, tam alemin içinde gibi arındırıyorum, arındırıyorum, temizliyorum, arındırıyorum, arındırıyorum, temizliyorum. Negatifler yok olsun. Negatifler üzerinizden yok olsun. Sık sık bütün negatifleri kaldırıp yok eden tek benim ve ben de olacağım. Kim ki şifa bulmak istiyorsa bu kanalda her zaman benimle olacak ve ben aniden böyle canlı yayın açacağım, arındıracağım, arındıracağım, temizleyeceğim sizleri. Bak pislikler zor yanıyor, zor bitiyor, görüyor musunuz? Kolay değil bu büyüleri bozmak, kolay değil. Çok güçlü hocaya gideceksin, uğraştıracaksın, uğraştıracaksın hocana ki hoca çözsün senin büyünü. Ama bu videoyla, bu ateşe bakmakla senin üzerinde olan büyü, musallat, lanetler yok olacak. Üstündeki cinler, musallatlar hepsi çıkacak, yanacak, yok olacak. Yanacak, kavrulacak. Şu an hepsi bu ateşte kıvralıyor. Topladım tılsımlı yumurtanın içine. Hepsi böyle bu ateşte yanıyor, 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 kıvranıyor. Neden bizi yaktın? Günahımız neydi diyor ama günahınız suçsuz bir aileni, haneni, yuvanı veya bir bireyi yıkmak, yok etmekti suçunuz. Size verilen görev büyülerle o insanın nasibine, kaderine, bedenine hükmedip de zarar vermek. Bana da verilen görev sizi bu alemden yok etmek. Kendi öteki aleminize, sizi kim gönderdiyse kendisine geri çeviriyorum. Cinlere, şeytanlara sesleniyorum. Size sesleniyorum. Sizin hepinizi bu ateşte yakıyorum. Yakıyorum, yakıyorum. Püf. Çok kötü kokulu musallat kokular geldi biliyor musunuz? Çok kötü koku. Püf. Ay buradaki e, yumurtalar pişmiş ama sanki pişmemiş. Lah böyle çürümüş yumurta kokusu geldi.
Üf, genelde yan, ateşe atılan yumurta yanmaz mı? Bakın su haline geldi. Sıcaktan böyle yanıp da sıvı olmaktansa bak bak cinlerin elini, kolunu, bacağını yakıyorum. Yakıyorum. Yakıyorum, yakıyorum, yakıyorum. Daha çok yakıyorum. Daha hızlı yakıyorum. Daha böyle delirteceğim sizi. Yakacağım sizin. Hepinizin çırasınızı yakacağım. Cinler, büyüler, pis büyüler yakıyorum sizi. Pis şeytanlar, pis cadılar yakıyorum sizi. Pis cadılar yan burada, cadılar yansın. Yansın, bacakları yansın, kolu yansın, eli yansın, dili yansın. Okuduğu o tersinden Kur'an ayetleri okuyan dili yansın, ağzı yansın, yok olsun. Bacakların, ellerin kurusun, büyü yaptığın yerde. Bak seni burada ben yakıyorum, seni ben burada yakıyorum. Sen artık çok oldun, yeter artık nazarınla, gözünle, lanetinle, büyünle yıktın yuvaları, yıktın insanların kalbine, gönlüne, pislik yaptın, gece uykularını bozdun, düzenini bozdun, kilo aldırdın, kilo verdirdin, delirttin, eşinden ayırdın, sevdiğinden ayırdın, yuvasını bozdun, psikoloji intihara kadar sürükledin. Sen pis büyüler, büyücüler, cadılar, kötüler, hepinizi bu ateşte yan, yakıyorum. Yanın cadılar. İçinizdeki fesatlık yanın. Şeytana taptığınız Allah'ınız yansın. Şeytan yansın burada. Allah'ınız olan şeytanı yakıyorum. Allah'ınız olan şeytanı yakıyorum. Allah'ınız olan füf. Allah'ım çok kötü kokuyor. Füf. Ay çok kötü kokuyor arkadaşlar. Hüh. Boğuldum ben. Füf. Çok kötü. Bugüne kadar henüz böyle bir arınma ben ne görmedim, ne yapmadım. İlk kez böyle kötü koku geliyor. Cinlerin isimleri. Her ha, nereden geliyorsansa, hangi hükümle geliyorsan, Mayer isminin görevlileri, büyü yapanlara, büyücülere gönderiyorum sizleri. Yakın gönüllerini, gözlerini, canlarını, kanlarını, eğer canlıysa canlarını, cansızsa ruh alemlerini yakın yok edin. Büyü yapmasınlar, kötülük yapmasınlar. Üstümüzde olan nazar, göz, bağ, bağlılık ne varsa hepsini bu ateşte sizin enerjinizle, sesimin hükmüyle yakıyorum, yok ediyorum. Yakıyorum, yok ediyorum. Sesimin hükmüyle yakıyorum, yok ediyorum. Sizlere geri çeviriyorum. Bize kötülük yapanlar, isminizi anmıyorum ama genel olarak pislik yapan hepinize geri çeviriyorum. Hepinize bakın arkadaşlar. Bir yumurta yanar da ama böyle olur mu sizce? Laht oldu, laht. Böyle Çok kötü. Hüf. Sanki böyle yumurta büyüsü mü yapılmış size, artık ne yapılmış? Ee, domuz büyüsü mü bu? Artık domuz yağı mı? Neyin kokusuysa pis bir koku var burada arkadaşlar. Çok pis. Sanki böyle insanı kesmişler, çürütmüşler, bekletmişler. İçimizi çürüttüler negatiflerle. İçiniz çürüsün. Üstümüzdeki olan negatifler size geri gitsin. Size, size geri gitsin. Elimizde, kolumuzda, hanemizde, bahtımızda, nasibimizde olan bütün negatifleri bu ateşte yakıyorum, yok ediyorum. Yansın. Canlı yayında kim varsa onların hepsini kulağıyla, gönlüyle beni dinleyen hepsinin hanesi arınsın, temizlensin, nurlansın, paklık bulsun, Allah'ın hükmü ve sevgisi o eve gelsin. Kim ki o haneye büyü yaptıysa, kim ki o haneni bozduysa, kim ki kötülük yaptıysa, kendim dahil olmakla hepinizi Allah'ın ve onun meleklerinin yardımıyla arındırdım, arındırdım, arındırdım. Faydasını görenler yorum yazmayı asla unutmasınlar ki bu videonun yorumlarıyla herkes en az yedi kere bu videoya bakarak arınacak. yedi kere tekrar tekrar bakarak arınacaksınız arkadaşlar. Pislik bir şey kaldı burada. Yansın bu şekilde, üstümüzdeki pislikler yok olsun. Bir şey görüyor musunuz arkadaşlar burada? Görüyor musunuz? Orada görüntüsü olan var mı? Ne görüyorsunuz burada? Görüntüsü olan varsa yazsın. Amin diyorum, amin diyorum, hafifliyorum, temizleniyorum. Hafifliyorum, temizleniyorum. Negatiflerden arınıyorum. Aynı benim gibi tekrarlayın. Arınıyorum, temizleniyorum. Arınıyorum, temizleniyorum. Hafifliyorum, hafifliyorum. Arınıyorum, temizleniyorum. Nurlanıyorum, nur geliyor. Başımdan ayağıma kadar nur geliyor. Elime, ayağıma, haneme, yuvama, canıma, kanıma pozitif enerjini alıyorum, içime çekiyorum. İçim, dışım hepsi temizlensin, temizlensin. Negatifler bizi sevmeyenlere gitsin, çekemeyenlere gitsin. Hafifledi, tamamen üzerimizde olan negatifler ters dönsün, kendilerine gitsin.
U dönüşüyle kendilerine geri gitsin. Temizlendim, arındım. Şifa buldum. Şifa buldum. Şifalandım. Baht yollarım açıldı. Para yollarım açıldı. Bütün para sıkıntılarım bu ateşte yandı. Sağlığımda olan sıkıntılar bu ateşte yandı. Bütün bedenimde olan bütün sorunlar, sıkıntılar bu ateşte yandı. Aldığım ağırlıklar, göz, nazar, lanet, büyü hepsi bu ateşte yandı, yok oldu. Aşk, sevgi yolları açıldı. Etrafıma nur geldi. Nurlandım, hafifledim. Allah'ın ve onun sevgisine kavuştum ve doğru yola geldim. Onun adıyla, onun ismiyle yoluma devam ediyorum. Bugünden itibaren onun adıyla, onun sevgisiyle kalbim atacak. Darda olanlara yardım edeceğim, elinden tutacağım. Hiçbir zaman, hiçbir zaman asla kapımdan geri çevirmeyeceğim. Her gelen herkesten her zaman dua alacağım diyorum. Amin, amin, amin. Üstümdeki fazla ağırlıkları attım, yok ettim. Attım, yok ettim. Fazla kilosu olanların üzerinde olan bütün kiloları attık, yaktık, yağları yok ettik. Yaktık, yok ettik. Kadınlarımızda veya erkeklerimizde cinsel sıkıntını yaktık, yok ettik. Baş ağrıları, ayak ağrıları, sağlık sıkıntılarını yaktık, yok ettik. Arındık, hafifledik. Para bize gelecek, para sıkıntıları bu ateşte yanacak, yok olacak. Sevgiyle, muhabbetle kalacağız birbirimize karşı. Her zaman üzerimizde olan negatiflerden kurtulacağız. Amin, amin. Canlı yayında olan herkese Allah acil şifalar versin. Kendime de hemçinin ve canlıdan sonra kim izlerse, faydasını görürse inşallah sesimin enerjisiyle ateşe bakarak inşallah şifa bulsun ve bana yorumda evet yayından sonra baktım, kustum, geğirdim, başım döndü, ishal oldum, bu oldu, şu oldu diye yazsın ki bakayım yayından sonra fayda oluyor mu? En önemli o. Amin, amin, amin. Evet arkadaşlar, birazcık dinlenin, telefonlardan uzak durun bir yarım saat, tamam mı? Bir yarım saat telefonlardan uzak durun, kafanızı toparlayın, bu şifanı hissedin. Hislerinizi WhatsApp'a, e, estağfurullah, yorum bölümüne yazın. Yarım saat sonra bütün yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl oldunuz? Bu yarım saat içinde nasıl bir ruh haliniz oldu? Hepsini yazın.